AŞAĞIDEMİRTAŞ Mahalle Muhtarı Taner Er, Mahallesi için aydınlatma direği talep etti. AŞAĞIDEMİRTAŞ Mahalle Muhtarı Taner Er yetkililere seslenerek AŞAĞIDEMİRTAŞ Mahallesi için aydınlatma direği talebinde bulundu. Elazığ'ın yeni mahallelerinden biri olan Aşağı Demirtaş'ta gereken çalışmaları Elazığ Belediyesi destekleriyle gerçekleştirdiklerini kaydeden Muhtar Er, açıklamasında özellikle gece saatlerinde aydınlatma direklerinin olmaması büyük sıkıntılar oluşturuyor. Kesik köprü yoluyla köy yoluna aydınlatma direklerinin yerleştirilmesi konusunda yetkililerden bir çalışma yapmalarını önemli rica ediyoruz. Mahallemizin yolları başta olmak üzere belediyemizi ilgilendiren konularda Başkanımız Şahin Şerifoğulları'nın desteklerini sürekli görüyoruz. Bu konuda Sayın Başkanımıza mahalle sakinlerimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Aydınlatma direklerinin montesi için de ilgililerin bir çalışma yapacaklarına olan inancımız tamdır ifadelerini kullandı.